Göç etmek, kulağa sadece fiziki bir yer değişikliği gibi gelir. Sanki biri bir valiz hazırlar, evini terk eder ve yeni bir hayata başlar. Ama ruhsal düzeyde göç, çok daha fazlasıdır. Atalarımızdan biri veya birkaçı, hangi nedenle olursa olsun yaşadığı topraklardan ayrıldığında, sadece coğrafya değişmemiştir. Onlar, bazen gönülsüzce, bazen hayatta kalmak için, bazen sadece daha iyi bir gelecek umuduyla o kapıdan çıkarken, arkalarında sadece evlerini değil, yarım kalmış duygularını, tutulmamış yaslarını, bastırılmış korkularını da bırakmışlardır. Ve biz, o göçlerin torunları, o duyulmayan iç çekişlerin, o bastırılmış çığlıkların, o geride kalan sevgililerin, evlatların, kardeşlerin ruhumuzda taşıyıcısı oluruz. Bilinçli olarak bilmesek de, bir sessizlik çöker içimize. Her şey yerli yerinde gibi görünür ama içimizde eksik bir parça vardır. Her şey yolunda gibi görünür ama bir türlü tamam hissedemeyiz. Bazen hiçbir şey yerli yerinde değildir ve biz nedenini asla anlayamayız. Çünkü ruh, zaman ve mekan tanımaz. Bir zamanlar acıyla, korkuyla, özlemle yerinden edilen bir ata, ruhsal alanda tamamlanmamış bir hikaye bırakmıştır. Ve aile dizimi tam da bu noktada çalışır. Bizim gibi görünen ama aslında geçmişin duygularını taşıyan parçalarımızla yüzleşiriz orada. Bir temsilci bir yere yerleştirilir ve aniden gözleri dolar. Bir başkası diz çöker. Sebepsizce bir acı yükselir içinde. O an, dedemizin göç ettiği yerle kurduğumuz köprüdür bu. O an, anneannemizin arkada bıraktığı küçük kardeşi için tuttuğu iç yastır. Biz, onların yerine yas tutarız. Biz, onların söyleyemediklerini söyler, yaşamak istediklerini yaşamak için çabalarız. Peki neden göç eder insan? Kimi zaman savaş gelir kapıya. Ya canını kurtaracaktır ya da kalıp ölecektir. Kimi zaman inançlarından, kimliğinden ötürü hor görülür. Kimi zaman bir hayal taşır içinde. Daha iyi bir yaşam kurmak ister. Ama çoğu zaman bu göç, istemeden olur. Bir şeyleri geride bırakmak zorunda kalmak, ruhsal düzeyde derin yaralar açar. Atamız, belki yeni topraklarda bir ev kurmuştur. Ama içindeki kökleri hep eski yerde kalmıştır. Yeni yerde yeşeremez, tam olamaz. Ve bu yarım kalmışlık, kuşaklar boyunca aktarılır. Torun, hiçbir neden yokken bir şehre gidemez. Bir evde oturamaz. Sürekli yer değiştirmek ister. Ya da hep yersiz, yurtsuz hisseder. İlişkilerinde tutunamaz.
Kimi zaman sevgiyi almayı bile başaramaz. Çünkü ruhu, hala bir zamanlar yola çıkan o atanın arkasından yürümektedir. Sanki onunla birlikte yola çıkmıştır ve hala varamamıştır bir yere. Kimi zaman bu göçler utançla örülüdür. Atamız gittiği yerde kimliğini saklamıştır. Konuştuğu dili unutmuş, geleneklerini terk etmiş, geçmişini görmezden gelmiştir. Çünkü ayakta kalmak için başka birine dönüşmek zorunda kalmıştır. Ve torun, o geçmişi ya bütünüyle reddeder ya da aşırı derecede sahiplenir. Ya bir köksüzlük yaşar ya da köklere saplantılı bir bağlılık geliştirir. Her iki durumda da denge yoktur. Her iki durumda da ruh, hala bir şeyleri telafi etmeye çalışmaktadır. Bazı durumlarda, göç eden kişinin geride bıraktıklarıyla ilişkisi kopmuştur. Gidilen yerde yeni bir aile, yeni bir hayat kurulmuş ama arkada kalanlara dair bir yas tutulmamıştır. Bir mezar bile yoktur belki. Bir dua bile edilmemiştir. Ve o yas, yeni kuşakta bir sessizlik olarak çıkar ortaya. Torun durup dururken melankolik olur. Neşelenemez. Nedenini bilemez ama sanki yas tutuyordur bir şeylere. İşte bu, ruhun göç etmiş ama tamamlanamamış parçalarının yankısıdır. Bu zinciri kırmak mümkün mü? Evet. Ama önce o hikayeyi tanımak gerekir. Bizim ailede kim göç etti? Diye sormak. Neden gitmişti? Ne bırakmıştı geride? Kimi özlemişti? Kimi affedememişti? Ne için kendini suçlamıştı? Bu soruları kendimize yöneltmek gerekir. Bu sadece bir tarih öğrenme çabası değil, ruhsal bir bütünleşme sürecidir. Bilmediklerimizi sezgimizle hissederiz. Dizimle yüzeye çıkarırız. Kalpten yönelerek bağ kurarız. Ardından saygı gelir. O atanın kaderine saygı duymak. Onun yaşadıklarını onurlandırmak. Ve ona içimizden şöyle demek: Senin hikayen seninle kalsın. Ben seni görüyorum. Sana teşekkür ediyorum. Ama artık kendi yoluma gitmek istiyorum. Bu cümle, görünmez zincirleri çözer. O zaman artık atamız bizim omuzumuzda bir yük değil, arkamızda bir destek olur. Ve en nihayetinde, kendi yerimize geçmek gerekir. Bir torun, sadece torun olduğunda, sadece kendi hayatını yaşadığında sistemde denge kurulur. Artık geçmişin yükünü değil, geçmişin gücünü taşır. Ataların göçü bir trajedi olmaktan çıkar. Bir köprüye dönüşür. Bizi geçmişe değil, geleceğe taşıyan bir güç olur. Belki de o göç edenler, zamanında bize şunu söylemek isterdi. Biz zor bir karar verdik. Gittik. Giderken birçok şeyi arkada bırakmak zorunda kaldık. Ama sen bizim yükümüzü taşımak zorunda değilsin. Sen kendi hayatını yaşa. Biz artık senin yükün değiliz. Senin ardındayız. Seninle gurur duyuyoruz.
Ve biz bunu duyabildiğimizde, işte o zaman kendi yolumuza çıkabiliriz. Kendi toprağımıza kök salabiliriz. Kendi evimizi içimizde kurabiliriz. Ve göç artık bir ayrılık değil, bir yeniden buluşma olur. Kendi özümüzle, kendi geçmişimizle ve kendi geleceğimizle. Bu ve buna benzer videoların gelmesini istiyorsan, videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsin. Eğer senin de ailende bir göç hikayesi varsa, lütfen yorumlarda belirt. Unutma, şifa seninle başlar.